Bir şeyiniz kalmadı. Yarın taburcu olursunuz.
Şey acaba diyorum <clears throat> yani ben kendimi iyi hissetmiyorum da. Acaba doktor beyle görüşsek <clears throat> bana bir, bir hafta daha rapor yazamaz mı?
Ne? Bir hafta rapor mu dediniz? Bir şeyiniz kalmadı ki sizin.
Ya tamam da ya bir iki üç günlük bir rapor verseniz bari. Yüzümüze baktıkları yok ki. Bir daha, bir daha o cehenneme girecek olursam vallahi şah damarımı keserim ben.
Yine umutsuzluğa mı düştün sevgili kardeşim? Unutma, her şeyde bir hayır vardır.
Bana yok hoca, bana yok. Bana cehennemde bile yer yok. Allah bütün kapıları yüzüme kapatıyor be.
Hayır kardeşim, Allah hiçbir kulunun yüzüne kapı kapatmaz. Bütün kapıları ardına kadar açıktır. Sonsuz rahmet sahibidir.
Bana değil vallahi. Allah unuttu beni hoca. Unuttu.
Allah yarattığı hiçbir kulunu unutmaz. İnsanlar kendini unutur sadece. Asla umutsuz olma. Bir kitaptan çok sevdiğim bir paragrafı not defterine yazmıştım. Dinle, bak. İnsanlar her şeyi marketlerden, alışveriş merkezlerinden satın alırlar. Ancak dost satan hiçbir alışveriş merkezi yoktur. Eğer dost arıyorsan gönül alacaksın. Peki gönül nasıl alınır? İnsanlara yakınlaşarak, dertlerini paylaşarak, hemhal olarak. Gerçek dost seni hiçbir zaman terk etmeyendir. Ya.
Ya.
İnsanların sayısı kadar Allah'a ulaşmanın yolları vardır.
Ne?
İnsanların sayısı kadar Allah'a ulaşmanın yolları vardır.
Benden de selam söyle hoca.
Aleykümselam. Allahu Ekber.
Hayırdır? Niye çıktın dışarı? Gir içeri.
İyi değilim. Doktoru görmek istiyorum belki.
Yo. Gayet iyi görünüyorsun.
Kardeşim, boyuna posuna kurban oldum. Sen görmediğin şeye inanmaz mısın yahu?
Ben doktorla konuştum. Hiçbir şeyin yokmuş. Yarın taburcu olacaksın. Gir içeri.
O yüzden iyi değilim zaten.
Ya zaten hastaneleri sevmiyorum. Gerilmişim burada. Bir de sana laf yetiştiremem. Sen de germe beni. Hadi geç içeri.
O elini kolunu çek.
Dırlanma bana. Dırlanma.
Senin gibi bir hocayla hayatımda hiç karşılaşmadım ya.
Ben de senin gibi bir mahkumla hiç karşılaşmadım. Çok memnunum seni tanıdığıma.
Ben de hocam.
Ayrıca kimseyi vurmadığınızı da biliyorum ben.
Tamam vurmadım da sen nereden biliyorsun hocam?
Rüyanızda öyle söylediniz çünkü. Ben hayatımda çok yalan söyleyen gördüm. Ama rüyasında yalan söyleyeni hiç görmedim. Ben bir duş alayım. Ha?
Merhaba.
Merhaba.
Hapishaneden gelen bir hasta vardı. Oda numarası.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam yavrum.
Üçüncü kat üç yüz altı nolu odada.
Teşekkürler.
Rica ederim. Buyurun.
Ziya Bilgin. Bu iyiliğini var ya hiç unutmayacağım hocam. Hem de hiç. Artık kendine yeni bir cübbe alırsın.
Selamünaleyküm hocam. Bize dua et.
Aleykümselam.